Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuboom oyunu videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda başlıyor. Evet. Önce bu video benim like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Telefonun şarjı var 15. Eyvah. Profil yükleniyor. Evet arkadaşlar, kuboom oynuyoruz. Siz hayatınızda kuboom oynadınız mı? Yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi kıyafetim bu. Hadi silahlanma yarışı oynayalım. Bu sefer herkesin işimizi bitirdim. 20.000 dolarım var. 14 tane anahtarım var. Ve 26 seviyem arkadaşlar. Hiç fena değil. Bütün silahlarım da boyalı arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 Temmuz 2024 Pazartesi'deyiz. Gördüğünüz gibi yükleniyor. 6. Yükleniyor. Şarjım kaç? 14 olmuş. Evet, bakın vektörüme. Vektörüm böyledir. Bakın. Hani bak, biraz sesini kısalım. Heh, daha yeni uyandım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha sabah sabah ses açılmaz. Oh, biri yürüme ayak sesi duyuyorum. Tam maç daha başlamadı. Hadi bakayım. Bak birileri çatışıyor ama daha maç başlamadı bile. Aha başladı. Şimdi başladı bak. Oo, orada birisi geçti. Gördüm. Geliyorum. Ha? Yukarıda da birisi. Oo. Arkadaşlar internet gitti. Of, kafadan. Şimdi arkadaşlar. Nerede? Aha. Ah be, öldüm. Fena sıkıyor arkadaşlar birileri bana. Biraz zor olacak vallahi bunları sıkmak. Şimdi aha birisi lider oldu. Al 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 al. Lider oldu. Oley. Mermiyi değiştirelim. Neredesiniz? Aha biri geldi. Oy, az daha gidiyordum. Canım 7 kaldı. Allah, biri sıkıyor. Kaç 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 kaç. Aa, hadi kaç. Az daha gidiyorduk. Biri sıkıyor. Allah. Bakalım. Anam. Biri sıktı. Nerede?
Aha, o ne? Ya. Hop, birisini yendim. İki takımda yendim vallahi. Anam beni gördü, fark etti. Hemen gidiyorum. Anam, intihar ettim yanlışlıkla. Hayır ya. Neyse, en azından birisini yendim adamın. Ne oluyor lan? Geliyorum. Anam, 79 canım kaldı. Neredesiniz? Adam direkt bana baktı ya. Evet. Arkadaşlar, ne olduğunu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu nasıl şans diyebilirim. Neredesiniz? Neredesiniz? Al bakalım. Bu arada arkadaşlar, kıyafetimin içinde bomba var. O bomba sayesinde bütün adamlar öldürebiliyorsunuz. Tabi yakından oluyor, uzaktan olmuyor. Adam kafadan yedirdi bana ya. İşinizi bitirmeye geliyorum. He. Adam tuzak kurdu bana, görüyor musunuz? Bu seferkinde yendim sizi. Al bakayım, lider oldum. DBS geldi. DBS dişini bitirdim adamlar. 2 tane kill aldım. Farklı silahlardan. Dürbüne baksana. Sanki dürbün ezilmiş böyle. Bürkülmüş olmuş. Allah. Al bakayım. Nasıl ölmedin sen ya? Bana arkadaşlar canını götürdü o adamın. Çünkü içimde bomba var o kıyafetin içine. Neyse, tüfek kazandık. Nerede? Oy, gördünüz mü? Tam yaklaştığı sırada bir şey yaptım. Yukarıda birisi var bu arada. Oradan nasıl vuracağım? Dürbün yok. Nerede? Ya. Oy, kafadan. Güzel. Anam. Adam yendi beni. Anam, şarjım 10. Hadi bakayım, şuradan gidelim. Bakayım. Şurada birileri var mı? Yok. Lan nerede bu adamlar? Aa, gördüm. Gördüm gördüm. Anam, internetim kötü. İnternet. Sakın. Al. Nasıl yemiyorsun sen ya? Kafadan yediririm ne olsa. <laughs> Abi çıldıracağım.
Yeter lan. Ya şu mermiyi bir doldurayım. Sonra geleceğim size. Sen kime sıkıyorsun? Al. Al lan. Sen de al. Ay git. Oy. Az daha ölüyorduk arkadaşlar. 3 tane takım yedik. Lokma yaptık. Aha şurada birisi var. Aa! Kafadan. Aa! Al Uzi. Uzi Uzi. Arkamda Uzi var. Beni koruyan silah. Anam. Nasıl ölmüyorsun sen ya? Bakın. Arkadaşlar solda bombayla patlattım. İçimde bomba var demiştim size. Hop. Al sen de al. Bıçak kazandım. 3 tane takımı direkt yedim. Gel buraya. Hop birisini yendim. Bakın kemikleri böyle. Pembe kemikleri varmış. Gel buraya. Kazanacağım. Nasıl ya? Ana. Adama bak. Lokma da beni yedi. Göreceksiniz o sonra adamları da alacağım. Birinci benim şu anda arkadaşlar. Uçuyorum ama parçalayız. Anam. Adamın elinde DBS varmış. Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık, bu maç güzel geçti. Hop. Evet. 780. Ödüllerimiz ne? Bir tane anahtar, bir tane böyle silah sıkan gibi bir şey, bir 33 para. Evet. Hadi bakayım. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. Bu kadar da videomuz.